Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulullah, meded ya Meşayihina Destur. Mevla Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Şeyh Abdullah Tahsin Hazretleri sohbetler, çok sohbetleri vardı. Güzel, hepsi maşallah güzel. Şimdi onlar kayboldu demeyiz de onları Şeyh Nazım Hazretleri, Şeyh Babamızın Şeyh Babamıza aktardı. Onlar Allah'ın hikmetiyle ortadan kimsenin şey bilmeyen eline düşmesin diye en güzel yere koydu. Allah Azze ve Celle'nin hikmetiyle, evliyaların tasarrufuyla o ilimleri en güzel şekilde anlatan, insanlara aktaran e, Şeyh Nazım Hazretlerine e, tevdi etti, aktardı. O da e, kırk seneden fazla, elli seneden fazla insanlara e, bu güzel şeyleri anlattı. Güzel ilimleri anlattı. Anlattıkları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ilminden, Allah Azze ve Celle'nin e, insanlara hayır dilediği ilimlerden anlattı. İyilik anlattı, güzellik anlattı. E, kötülük anlatmadı. Kimseye kötülük yapın demedi. E, haram yiyin demedi. Yani bütün iyilikleri o ilimlerle insanlara aktardı. İnsanlar da Allah'a şükür günden güne faydalanıp o yola giriyorlar. Allah'ın, Allah Azze ve Celle'nin sevdiği yola giriyorlar. Tabi biz de sohbetlerde bulunmuştuk. Yaşımız küçük olduğu için e, çoğu şeyi hatırlamazdık.
Yahut unuttuk yahut çocuk hali unutuyor insan. Onlardan birisi yalnız hep çok aklımızda kalan bir sohbetten bir parça var. Onu çünkü Şeyh Efendi e, birkaç defa tekrarladı. Tekrarlamada fayda var. Bazı insanlar gene aynı şeyi konuşuyor deyip bazen e, Şeyh Baba'ya da tenkit eden oluyorlardı. Bunu daha önce de dinledik diye. Ama dinlemek insanın aklına işlemesini, aklına kalması için lazımdır. Bir defa söyleyip geçersen çoğu insan Allah'ın hikmeti, insan adı üstüne nisyan diye unut, unutmak demektir. İnsanın asıl manası unutandır demek. Onun için birkaç defa tekrarladığı için şimdi aradan elli sene geçtiği halde onu biraz hatırlıyoruz. O da işte bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye galiba demiş, bütün sahabeler hemen buraya toplansın diye. Gece vaktiydi. Hemen hepsi buraya toplansın demiş. Tabii o vakit e, müşrikler etrafta savaş var, İslam bitirmek isteyenler var. E, Hazreti Ali zannedersem ses, yüksel, seslendi. O seslenince başkaları da seslendi. Bütün sahabeler hemen buraya toplansın diye e, seslenmişti. Sahabeler koşturarak geldiler ki bir şey mi var, hemen e, Peygamber Efendimiz'i koruyalım, Allah yolunda İslam'ı koruyalım, burayı koruyalım diye telaşla, çünkü çok acil olarak çağırmış Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hepsi toplanınca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki şimdi haber geldi Cibril Aleyhisselam'dan, iki saat önce olan şeyleri, yani ve dünya meşgalesini, dünya işini, aranızda ihtilaflar, ihtilaflar ne varsa onları sakın konuşmayın ikinci defa diye.
Çünkü büyük bir ikaz olarak sahabelere söyledi. Çünkü iki saat önce konuşan şu dedi, bu dedi, dedi, dedi. Gıybet, gıybet değil de dedikodu olur. Dedikodu olur. İnsanları meşgul eder, birbirlerine düşürür, fitne olur. Çünkü iki saate kadar insan biraz aklında kalır. Ondan sonraki şey hem unutur hem ilave eder. Bir tane ilave eder, ötekisi iki olur, üçüne gelene beş olur, ötekisine on olur, yüz olur, bin olur. Bu defa e, e, insanları birbirlerine düşürür, e, yoldan çıkarır. Onun için bu mühimdir. İki saat önce olan meşgaleleri, dünya işlerini konuşmayalım diyor. Peygamberimizin emri konuşmayın dedi. Biz de inşallah o emre yapabildiğimiz kadar yapalım. Çünkü insanoğlu gene ne kadar bu nasihattır. Nasihatın ne kadarını yapabilirse yapsın. Hiç yapmadan gene daha iyidir. Onun için bu mühim mesele. Çünkü bazı insanlar e, dünkü olan şeyi kızar, evvelkisi olan şeye darılır, bir hafta önce olur. Bazı insanlar seneler önce olan bir hadiseye kalplerinde bırakırlar, ya millete şey yapar. Ondan sonra insanlar arasında husumet olur, küslük olur. Onun için bu meseleler mühimdir. İşte Allah'ın hikmeti bu çocuk halimizdeyken bile bu birkaç defa söylendiği için aklımızda kaldı Allah'a şükür. Bu mühim bir meseledir. O ihvanlarımıza, insanlara, bütün insanlara da ihvan olsun, olmasın, Müslüman olsun, olmasın, onu e, yapması kendisinin faydasına olur.